Merhaba değerli Atçılık Kütüphanesi izleyenleri ve takipçileri. İzmir'den size kısa kısa bilgiler ve net banko adaylarımı sunmak için beraberiz. İlk olarak ilk altıdaki ilk banko adayım ikinci koşuda start alacak olan Save Your Tears olacaktır. Safkan Ankara'dan çok hazır durumda buraya geldiğini öğrendim. Ayak çabukluğu olan bir safkanmış kısrak. Üzerine de Ali Yıldız'ı gördüğüm için starttan iyi çıkartmasıyla mı ayrı olmuş bir jokeydir Ali Yıldız safkanları biliyorsunuz zaten. Ben bu yüzden ilk altıdaki ilk banko adayım Save Your Tears olacaktır. İlk altıdaki ikinci, ikinci altıdaki tek banko adayımsa altıncı koşuda start alacak olan Berke'nin kızı olacaktır. Safkan kalite olarak zaten grupta bariz olarak sırıtıyor. Safkan'ın Ankara'dan fit durumda geldiğini öğrendim. Safkan bir aksilik yaşamadığı takdirde günün kalesi olacaktır. Yani aldığı AGF oranı bence haliyle doğal olarak karşılıyorum ve ilk altıdaki ikinci, ikinci altıdaki tek banko adayımdır. İkinci altıda bir de size şu koşuda yardımcı olmak isterim. Yedinci koşuda ben ağır favori çıkmış bir numaralı Lost King. Ben 2 numaralı Pershing Boy'u da yanına yazılması taraftarıyım. Geçtiğimiz yarışında önermiştim Safkan'ı. Benim o gün istediğim gibi start alıp iyi yerlerde kalmadığı için kötü bir yarış sergilemişti. Bugün daha iyi bir yerlerde kalırsa iş starttan start alıyor bu sefer. Daha iyi yer tutarsa jockey'i daha iyi koşacağını düşünüyorum. Pershing Boy'u da mutlaka kuponlarımıza ilave edelim. 1-2 şeklinde geçelim o koşuyu. Herkese bol şanslar diliyorum. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.